Sabahtan ondan geldik ki ondan beri burada yatıyor. Dönüp bakıyor ki yatıyor, dönüp bakıyor ki yatıyor. Serhoş, içi içi. Demek ki zehirledi gitti. Başka kimse bir şey yapmadı ki. Herkes de biliyor, herkes de gördü.
Boğma rakıdan, boğma rakıdan.
Abi ben şuradan geldim. Yukarı arkadaşın yanına gittim. Ben orada uzanmıştı. Titriyordu yani böyle. Yanına yaklaşacaktım da vazgeçtim yani. Kendim yaklaşmadım. Çıktım gittim, daha yeni geldim, ölmüştü.
Savcı geldi. Abi dışarı şu taraftan çekelim.